Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir dakika hemen nerede? Kanalıma yeni şeyler eklediğimden görebilirsiniz. Bir dakika izleyin şimdi. İnternet çok zayıf. <laughs> Hay Allah. Bir dakika hemen kendi kanalıma gireyim. Çekmiyor. Kırmızı şey sonunda kalıyor git. Çekmiyor yani. Evet, hala çekmiyor, hala çekmiyor, hala çekmiyor. Heh. Arkadaşlar şimdi size bakın. Burası oluyor ya bakın hani. Orası nasıl yapılır göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bakın bu özellik sadece YouTube'da değil telefonlarda çalışıyor. Chrome'dan girebilirsiniz yani YouTube yazıp. Arkadaşlar şimdi buradan buraya tıklıyoruz. Bakın. Buradan kanalınıza tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan kanalı özelleştire tıklıyoruz. Hemen tıklayalım, evet. Buradan şimdi buradan kanal resmi ekleye tıklıyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi evet. Şimdi arkadaşlar buradan fotoğraf yükle, fotoğraflarınız, bir de galeri var. Arkadaşlar galeriden otomatik YouTube'un kendi şeyleri çıkıyor arkadaşlar. Yani ben bunu seçtim. Neresi? Nereydi lan? Bu. Ben bunu seçtiğim için arkadaşlar. Ben hangisini seçeyim mesela ikinci kanalım olarak? Hemen yine aynısını seçeyim. Evet arkadaşlar şimdi bugün masa üstünde böyle gözükecekmiş. TV'de böyle gözükecekmiş arkadaşlar. Bir de telefonda böyle gözükecekmiş. Gerçekten doğru diyor. Hemen buradan seç diyoruz arkadaşlar. Bakın. Seç. Kırpmayı ayarlayı kesinlikle tıklamayın. Seç diyoruz arkadaşlar. Seç. Hadi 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 seç. Bakalım bu burada seçerken yeni bir sayfa açalım YouTube'e. Şuraya hemen ikinci bir sayfa. Hemen dan dan. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi oldu. Bakın. Videomuzun sonuna geldik. Bay bay.